Baş eğmişken önünde altı asır her zorluk, göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk. Çatırdattı bu göçüş göklerini vatanın, silkindi Türk duyunca narasını atanın.
Haykırdı kadın erkek, ihtilal var ihtilal. Çiğnenemez yerlerde mübarek şanlı hilal. Alev alev bayrağım kızıllıklarda yandı. Bütün bir millet Kemal'in etrafında toplandı.
Dönünce yurt ananın gözleri bir pınara, can verdi ulu tanrım bu devrilen çınara. Saldı o yeniden kök, filiz, gövde dal budak, ırkının şahlanışı ısırttı garba dudak.
Çekince Mehmetçikler kılıçları kınından, göl göl oldu her taraf düşman kanından. Birleşti siperlerde gazilerle şehitler, yeni bir düzen verdi dünyaya koç yiğitler.
Ve gelince otuz asırlık şanlı mazi, Türk'ün kara bahtını ağarttı büyük gazi. Son verip bu cenkte biz binbir kötü niyete, kavuştuk sevgilimiz istiklale, hürriyete.
Değildir zindan artık bize Anadolu'muz. Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun kutsal sevgisi taşıyor içimizden, gökler dolusu selam ölmez ataya bizden.